Merhaba sevgili dostlar. Bugün çok çok önemli bir konu. Hepimizin merak ettiği bir konu. Hepimizin etrafında sorduğu bir konuyu ele almaya karar verdik. Kısa ama etkili bir konu olacak. Lütfen burayı ciddi bir şekilde dinleyelim. Evet dostlar. Şimdi ne diyoruz? E, biliyorsunuz e, ciddi bir enfla- enflasyon zamanındayız. Ülkemizde maalesef her zaman enflasyon vardı ama özellikle bu son süre son süreç dünyada artan enflasyon. E, zaten bizde enflasyon hep bir ciddi etken riskti. Dünyada enflasyon olunca biz dünyanın daha da üstü bir enflasyonla mücadele ediyoruz dedik. Şimdi dostlar hepimizin aklına şu var. Bir varlık, yani varlık derken acaba varlık derken neyi kastediyor diye düşünmeyin. Atıyorum şu da bir varlık olabilir. Şu da bir varlık olabilir. Bu açıkçası kişinin kendine göre de değişebilir. Benim burada varlık diye kastettiğim şey lüks harcamalar değil. Yani e, yatırım için ya da nasıl diyeyim ev, araba olur, bisiklet olur, motosiklet olur, bir arsa olur, bir tarla olur, bir gayrimenkul olur, herhangi bir gayrimenkul olur. Bunların hepsini kastediyorum. Hepimizin aklında soru şu. Biliyorsunuz ev fiyatları atıyorum üç yüz bin liralık ev üç yılda pandeminin de araya girmesi zamanıyla, çünkü dedik pandemide niye bu kadar fiyatlar arttı? Türkiye'de para genişlemesi, yani para basması diyorduk. Ciddi şekilde para bastı. Dünyada ciddi şekilde para bastı ve fiyatlar ciddi derece arttı. üç yıl önceki üç yüz bin liralık ev şu an iki iki buçuk milyon. Ha şunu da demek lazım. elli bin liralık bir arabada şu an üç yüz üç yüz elli bin lira oldu. Hepimizin aklında soru şu. Türkiye'de bu fiyatlar şişti mi? Yani anlamsız bir fiyata mı çıktı? Herkesin beklediği bu fiyatlar ciddi şekilde düşecek mi? Ciddi şekilde yükselecek mi? Bir kere özellikle şunu demem şart. Atıyorum o üç yüz bin liralık dediğiniz ev bir milyon olduğunda o zaman da herkes bu fiyatlar çok şişti, bu fiyatlar düşecek diyordu. Çünkü o zaman üç yüz bin liralık ev bir yıl içinde bir milyon oldu. İnanın çoğu ekonomist şunu dedi. Bu fiyatlar abartılı dedi. Bu fiyatlar düşmeli dedi. Bu fiyatlar düşecek. Gayrimenkul sektörü bir balon dedi. Demedi mi? Dedi. O yüzden çoğu vatandaşımız inanın o bir milyonluk evin fiyatının en azından yedi yüz bin liraya düşmesini bekledi. Sonra maalesef aynı vatandaş beş ay sonra evi bir buçuk milyon aldı. Alan aldı, şanslıydı. Çünkü o bir buçuk milyon ev bir yıl sonra iki buçuk milyon oldu. O bir milyonluk evin yedi yüz bin liraya düşmesini bekleyen, hani milletin gazına gelip ekonomistlerin, o televizyonda gördüğümüz süslü ekonomistlerin yedi yüz bin liraya düşmesini bekliyoruz dedi. Evi almadılar. Yok faizleri yüksek dediler. Yok o yüksek dediler. Keşke yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin, yüz bin fazla faiz ödeseydiniz o evi alsaydınız. Çünkü ciddi manada evin fiyatları çıktı. Bazı vatandaşlar dedim, şanslı vatandaşlar o bir milyonluk evi bir buçuk milyon aldılar ama bir milyonluk evin yedi yüz bin liraya düşmesini bekleyen çoğu vatandaş da alamadı. O yüzden dostlar burada çok da yönlendirmelere takılmayın. Benim bile anlattıklarımı lütfen kendi akıl süzgeçinizden geçirin, öyle karar verin. Evet, şimdi gelelim bu fiyatlar düşecek mi? Bunu anlamamız için dostlar, yani Türkiye'deki varlık fiyatlarının düşüşünü anlamamız için bakın şu iki terimi çok iyi anlamamız lazım. Çünkü bu iyi terimi anlarsanız, bu iki konuyu çok çok iyi anlarsanız her dönem şunun fiyatı düşecek mi, şunun fiyatı çıkacak mı diye ona buna sormazsınız.
Kendim için örnek vereyim. Ben hiçbir zaman bir şeyi alacağım zaman ona buna sormam. Kimseye. Çünkü bu iki basit terimi bilirim. Bu iki basit terimi bilirim. Her zaman bu iki önemli maddeyi, iki kavramı kendi kafamdan geçiririm ve bir varlık alacaksam alırım. Bu varlık derken sizi korkutmasın. Büyük bir on dönümlük gayrimenkul de değil. Ufak bir atıyorum motosiklet, bir motor, bir araba. Bunlar da alabilirsiniz. Tabi burada yatırım kastımız atıyorum. Birinci eviniz var, ikinci ev alıyorsanız bu yatırımdır. Ama hiç eviniz yoksa kendinize bir ev alıyorsanız aslında bu yatırım değildir. Bu biraz da yatırım derken hani maddi bir yatırım değil, psikolojik olarak kendinize bir yatırımdır. O yüzden ben hiç evi olmayan dostlara şu şekilde öneride bulunuyorum. Türkiye'de yaşıyorsanız, bakın dostlar burası çok önemli. Konuya başlamadan önce bunu söylemek istiyorum. Türkiye'de ev almak mantıklı mı? Ev almalı mıyım? Bakın ısrarla şunu söylüyorum. Hiç eviniz yoksa dostlarım, Türkiye'de yapabileceğiniz şey, gördünüz ciddi bir deprem geçirdik. Türkiye'de yapmanız gereken en iyi yatırım, maddi anlamda demiyorum, kendinize, ailenize yapacağınız en güzel yatırım sağlam, güzel yapılmış, ciddi yapı denetimden geçmiş, güvendiğiniz bir müteahhitin, güvendiğiniz bir tüccarın bir evini alıp o evde oturmak. Çünkü il her şeyi maddi olarak düşünmeyin. İnanın ya mesela hep şunu diyorlar. E ben üç milyona ev almam. Niye? E üç milyonu faize koysam aylık seksen bin lira faiz var. Ya dostlar her şeye bu gözle bakarsak maalesef hiçbir zaman ev alamazsınız. O yüzden bazen maddi tarafı düşünmeyeceksiniz. Psikolojik olarak en güzeli insanın kendi evinde oturması. Bir de şu deprem sürecinden geçtikten sonra lütfen artık ben ev almam, gider kirada otururum. beş bin on bin lira kirada istediğim evde otururum. üç milyon iki milyonu bir eve vermem diye düşünmeyin. Çocuğunuz için, kendiniz için, aileniz için, annenizin babanız için Türkiye'de yaşıyorsanız deprem gerçeği de varken lütfen hiç eviniz yoksa diğer yatırım ürünleriyle kıyaslamayın. Kendinize bir ev alın. Bu ev yeni bir ev olsun. Bu ev yapı denetiminden geçmiş bir ev olsun. Ahlaklı bir müteahhitin evi olsun ki oradan buradan çalmasın. Gerekiyorsa bir yapı denetim firmasına gidin. Bu evi ben almak istiyorum. Alın bu paraya, bu evde bir sıkıntım var deyin ya da gidin bir inşaat mühendisi tanıdığınızı getirin. O eve baktın ön öyle alın. Bu maddi konulardan bağımsız size bir tavsiyem. Çünkü bu bir yatırım tavsiyesi mi? Evet, yatırım tavsiyesi. Hayatta kalmak istiyorsanız, deprem gerçeğinin acı yüzüyle karşılaşmak iste- istemiyorsanız bütün dostlarımıza, bütün takipçilerimize hiçbir yatırım aracıyla kıyaslamayın. Hiç eviniz yoksa lütfen kendinize sağlam güzel bir ev bulun. Bunu geçiyorum. Ha, ikinci ev almak istiyorsanız bu işin başka bir boyutu. İşte orada maddi tarafı düşünebiliriz. Çünkü artık kendi bir eviniz var. İkinci evi alıp almamak, bunu ikinci ev alalım mı almayalım, bunları videomuzda zaten cevabını bulabileceksiniz. Evet dostlar, şimdi bu konuyu geçiyorum. Türkiye'de ev, araba, varlık fiyatları, gayrimenkul, tarla fiyatları düşecek mi? Şimdi dostlar bunu anlamak için ne dedim? İki tane önem var. Ben bunları hep kendim akıl süzgecimden geçiriyor dedim. Bu iki enflasyon türünü bilmemiz lazım. Bunu bilirseniz her dönem fiyatlar düşecek mi artacak mı? İşte ona sor, bankacıya sor, işte ne bileyim Emlakçıya sor, bu dertlerden kurtulursunuz. Bu iki enflasyon çeşidini lütfen iyi bir şekilde dinleyin. İki çeşit enflasyon vardı dostlar. Bir talep enflasyonu, bir maliyet enflasyonu. Mesela kısaca anlatmam gerekirse talep enflasyonu nedir dostlar? Ev üzerinden gene örnek vereyim. Hepimizin aklındaki soru. Şimdi dostlar, bir evin diyelim ki Türkiye'de faizler düştü. Diyelim ki devlet şöyle bir kampanya çıkarttı. Öyle bir şey, böyle bir faiz şu an çıkmaz da sıfır kırk dokuzdan kredi veriyoruz. Herkes ev sahibi olabilir dedi. Bir devletten böyle açıklama geldi. sıfır kırk dokuzdan kredi veriyoruz. Bedava herkes beş bin lira ödeyerek ev sahibi olabilecek diye bir kampanya çıktı. Şimdi bu kampanya çıkınca herkes ne yapar? Ev almak ister, değil mi? Herkes gider o an ev almak isteyecek. Çünkü ciddi bir fonlama, ciddi bir faiz düşürümü geldi. beş bin lirayla ev alabileceksiniz. Hatta devlet dedi ki peşinata bile gerek yok. Ne olacak dostlar? Herkes ev almaya çalışacak. Ciddi bir talep oluşacak. Talep olduğundan dolayı bir satıcıyı normalde günde iki kişi arıyorsa o faiz kampanyasından dolayı o bir kişiyi, yani o bir satıcı, bir müteahhiti günde yüz kişi arayacak. O zaman bu müteahhit şöyle diyecek. Alo, ya ne kadar çok kişi arıyor. Sürekli arıyorlar. Alo, alo, eviniz satılık. Bu kez beni çok arayan oluyor. Hmm, demek ki ben bu evi bir milyona değil bir buçuk milyona satarım. Çünkü arz talep dengesi. O müteahhitin yaptığı da yanlış değil dostlar. O da tüccar arz talebe bakıyor. Allah Allah, ben bu evi bir milyona diyordum ama günde beni iki kişi ararken bir milyon diyordum. Şu an beni yüz kişi arıyor. Ben bu evi bir milyona değil bir buçuk milyona veriyorum kardeşim. yüz tane alıcı var. Elbet biri bir buçuk milyon verir diyor. Ne oluyor? Gene de o evi bir buçuğa satıyor. Çünkü ciddi bir talep var. Ne oldu dostlar? Talepten dolayı evin fiyatı arttı. Enflasyon ne demekti? Üründeki fiyat artışı demekti. Evet işte ne oldu? bir milyonluk ev bir buçuk milyon olunca o evin fiyatı arttı. Yani ev fiyatlarında bir enflasyon oluştu. İşte talep enflasyonu bu dostlar. Şu an bir de şunu diyeyim. O müteahhitin maliyetinde hiçbir değişiklik yok aslında. Hiçbir değişiklik yok. Yani o e, çimentonun fiyatı, demirin fiyatı, pencerenin fiyatı arttı diye o evi bir buçuk milyona çıkartmadı. Sadece talep arttı diye bir buçuk milyona çıkarttı. İşte bu dostlar talep enflasyonudur. Bunu atın, cebinize koyun. Şimdi bunu bilgiyi cebinize al. Artık talep enflasyonu deyince ne demek olduğunu biliyorsunuz. Bir araba satılığa çıktı. O arabanın fiyatı ciddi şekilde iskontolu. Yani fiyatın düşük olduğunu düşünüyorsunuz. O arabaya herkes teklif veriyor, teklif veriyor. O yüzden satıcı onun fiyatını yükseltiyor. Bu talep enflasyonu. Devlet para basıyor, bankalara para gidiyor. Bankalar parayı vatandaşa veriyor. Vatandaş alışveriş yapıyor, fiyat artıyordu. Parasal genişlemeden dolayı Türkiye'de talep enflasyonu var. Çünkü araba fiyatları şu an herkes araba. Şu an herkes araba fiyatlarından yakınıyor ama herhangi bir yeri arayın, araba yok. Çünkü herkes araba almak için yazdırmış. İşte talep enflasyonu bu. Türkiye'de zaten talep enflasyonu var. Bunu cebimize attık. İkinci enflasyon türü, daha önemli bir enflasyon türü. Maliyet enflasyonu. Şimdi Maliyet enflasyon ne dostlar? Burayı iyi dinleyin. Türkiye'de işte fiyatların düşmeme sebebi bu. Evet. Şimdi bazı ekonomistler kesinlikle yanlış yönlendiriyor. Sanki sadece talep enflasyonu varmış gibi konuşuyor. Yani diyor ki herkes ev almak istiyor. Herkes ev almak. Yarın bir gün herkes ev aldı mı bu fiyatlar düşecek diyor. Hayır. Sen talep enflasyonunu bilmiyorsun. Talep enflasyonunu düşünmüyorsun. O yüzden fiyatlarda düşüş bekliyorsun. Türkiye'de maliyet enflasyonu da var. Maliyet enflasyonu ne dostlar? Lütfen burayı dinleyin. Aynı ev örneğine gelelim. Müteahhit gene evini bir milyona koymuş ama evi yaparken bir bakıyor çimento fiyatları artıyor, demir fiyatları artıyor, ahşap fiyatları artıyor, ham madde fiyatı artıyor. O ahşabı kapıya kullanacak, onun fiyatı artıyor. Ha müteahhit arayan soran da yok. Yani talepten dolayı fiyat arttırmayacak. Müteahhit bakıyor diyor ki ya ben bu evi bir milyona satamam artık. Çünkü neden? Ya ben bu eve diyor çok maliyet gidecek diyor. E zaten maliyetim bir milyon oldu diyor. Çünkü ham madde fiyatı arttı. Atıyorum petrol fiyatı arttı. İşte ne bileyim emtia fiyatları arttı. Yani e ben bu evi şu an bir milyona satarsam ben keriz miyim diyor ya, ben bu kadar emek vereceğim, para yatıracağım, parayı faize yatıracağım, daha çok kazanırdım diyor. O yüzden ben fiyatlar arttırmam lazım diyor. Fiyatlar arttırma sebebi bakın diyorum, onu müşteri aradığından değil, talep, önceki talepten dolayı değil, maliyet arttı. Oysa ki müteahhit telefondan bir kişi bile aramıyor. Diyor ki ben bu evin içinden çıkamayacağım, ben bu evin fiyatını bir buçuk milyon yaparsam kurtarırım diyor. Evin fiyatını bir buçuk milyon yapıyor. İşte bir milyonluk ev bir buçuk milyona çıktı. Bu ne? Bu maliyet enflasyonu. Yani müteahhitin maliyetten dolayı arttırdığı fiyat dostlar. İşte Türkiye'de sadece talep enflasyonu yok. Döviz kurundan dolayı ciddi bir atak oldu döviz kurunda. Bu döviz kurundan dolayı dostlar fiyatlar, ham madde fiyatları çok arttı. Demirin fiyatı hiç bilmiyorum. Sürekli fiyatlar düşecek diyen dostlar bir müteahhit arasın bakalım. Bir sorsunlar evin fiyatı iki yıl öncesine kadar maliyeti ne kadar artmış. Bir demirin fiyatını sorsunlar. Ben soruyorum. Tanıdık inşaatçı dostlar muhabbet oldu mu bir demir fiyat. Hatta şöyle dedi geçen bir e, müteahhit abim. Dedi ki Uğur dedi, inan dedi demir fiyatları o kadar arttı ki dedi. Yerden şu kadar bir demir bulsan dedi yirmi yirmi beş lira dedi. Evet şu kadar bir inşaat demiri yirmi yirmi beş lira dedi. Önceden bu bu kadar demir belki üç dört liraydı. Ne oldu dostlar? Maliyet enflasyonu da var Türkiye'de. Yani döviz atağından dolayı it, özellikle ithal ürünlerde emtia fiyatları, demir fiyatları ciddi arttığından dolayı dostlar ne oldu? Maliyette. O yüzden Türkiye'de fiyatları ciddi dramatik olarak düşüşünü beklemek yanlış. iki buçuk milyonluk ev anlık iki milyon üç yüze düşebilir. Çünkü neden? Satıcının acil bir paraya ihtiyacı vardır. Bir ödemesi vardır. yüz iki yüz bine gitmez. Ama o satıcının fiyat iki buçuk milyon dahi üç milyonluk evi bir buçuk milyona satmasını beklemek mantıksız. Çünkü evin maliyeti artık bir buçuk milyonmuş. Arsa maliyeti, demir maliyeti, o maliyeti. Çünkü herkes şunu hesaplıyor. E bir evin maliyeti ne kadar olabilir ki? yüz elli metre. Hayır, arsasını da hesaba katmıyorsun. O yüzden dostlar Türkiye'de maliyet enflasyonu da ciddi bir şekilde var. Talep enflasyonu. Fiyatların düşmesini bekleyenler sadece talebe göre işlem yapıyor. Bir de şunu açık bir şekilde söyleyeyim. Türkiye'nin ekonomi kriz zamanı fiyatlar düşer. Bunu da açık ve net bir şekilde söylüyorum. Türkiye'de ekonomik kriz demek ucuzluk demek değildir. Türkiye'de ekonomik kriz demek Aslında herkesin yanlış dinlendiriyor. Türkiye'de ekonomik kriz demek eşittir pahalılık. Herkes şunu bekliyor. Ekonomik kriz olacak ya da oluyor. Fiyatlar ciddi bir şekilde. Türkiye'de hiçbir zaman böyle olmadı. Şu anda da böyle olmadı. iki bin sekiz krizinde de böyle olmadı. Onda da böyle. iki bin bir yılına dönün dostlar. iki bin bir yılının haberlerini de açın. iki bin bir yılındaki krizde bile hiçbir zaman ucuzluk olmadı. Aksine ekonomik kriz Türkiye'de eşittir pahalılık. Çünkü e, ekonomik kriz demek dövizin ciddi hata demek. Dövizin ciddi hata demek döviz üç kat artıyorsa enflasyon altı kat artıyor. Ve ne dedik? Talep olmasa bile, talep enflasyon olmasa bile, vatandaş talep et, etmese bile maliyet artıyor. Yani bir malın fiyatını sadece talepten dolayı artmaz. Televizyondakiler bize bunu söylüyor. Arz talep. Hayır, arz talep değil. E sen maliyet enflasyonu dinlendirmiyorsun. Asıl Türkiye'deki emtia fiyatlarını ya da varlık fiyatlarının artmasının temel sebebi maliyet enflasyonudur. Diyelim ki ben bir tezgahtarım. Ben bir şu sandalyeyi yaptım. Bu sandalyeyi ben maliyetim yüz lira. Kralı gelse ben bu sandalyeyi elli liraya vermem. Niye vereyim? O an çok sıkışıksam bir iki sandalyeyi yüz liraya maliyetliğim sandalyeyi elli liraya veririm. O da sürdürülebilir olmaz. Her zaman olmaz. Çünkü ben ne yaparım değil mi? Elimde üç tane sandalye varsa o üç sandalyenin üçünde mecbur borcumdan dolayı elli liraya veririm. Ama bir daha da üretmem. Çünkü niye zarar edeyim? Ben keriz miyim? yüz liraya üreteceğim, elli liraya satacağım. O yüzden ne olur? Sürdürülebilir olmaz. Bu sandalye bir daha üretilmez. O yüzden bu sandalye fiyatı düşmez. Ama ben bu yüz liralı sandalyeyi üretirim. Baktım çok kişi arıyor. Çok kişi muazzam talep varsa bu talepten dolayı bir talep enflasyonu diyorum. Bunu yüz elli liraya satarım. O yüzden dostlar fiyatları düşecek diyenler kesinlikle ve kesinlikle talep enflasyonuna göre düşünüyor. Hiç maliyet enflasyonu düşünen yok. Ya müteahhitler aptal mı? Türkiye'de ciddi bir müteahhit gücü var. Müteahhit zararına bina satar mı? O binayı belki o anlık zararına satar ama bir daha bina yapmaz. Niye yapayım kardeşim? Ben millete bedava niye ev vereyim der. Bir daha ev üretmez. Ev üretmediğinden dolayı piyasadaki ev fiyatları azalır. E, alıcı gene çok. E, fiyat, ev fiyatı gene düşmez. O yüzden dostlar lütfen talep enflasyonu ve maliyet enflasyonunu bu videonun başına alarak iki üç kere izleyin. Çok basit konular. Bunları bilmeyen dostlarım sürekli fiyatları. Mesela araba fiyatları da bir ara çok yükseldi. elli bin liralık ikinci el araba yüz yirmi bin oldu, yüz otuz bin oldu. Herkes şunu dedi. Çok şişti fiyatlar. Ya dünyada çip krizi var. Yani çip bulunmuyor. Çok pahalı. Bundan dolayı araba fiyatları arttı zaten. Çünkü neden? Maliyet arttı. Çip bulamıyor artık üreticiler. E bir yandan da dünyada para arzı arttı. Yani herkes para basmaya başladı. Türkiye zaten maşallah biz hiç para basmada durmuyor. Çünkü genişlemekte olan bir ekonomiyiz. O yüzden bizim hani bu parasal genişleme yapan ülkeyiz. Yani sürekli bizde para artıyor ama dünyada da arttı. Amerika bile deli gibi para bastı. E hem para basımı artmış, yani talep artacak, hem maliyet artmış, çip krizi, o krizi, işte demir fiyatları artmış. Millet bu fiyatlar şişmiş. Hayır kardeşim, şişmedi. Bu talepten dolayı değil sadece, maliyetten dolayı da. O yüzden dostlar televizyonda biri size fiyatlar düşecek diyorsa talep Enflasyonuna göre konuşuyordur. İşin maliyet enflasyonu bilmeyen adamla hiçbir şekilde konuşmayın diyorum ya. Arayın bir müteahhiti, bir sorun bakalım. Geçen yıl maliyet oranı nasıl? O yüzden Türkiye'de dramatik olarak bir düşüş beklemeyin varlık fiyatlarında. Bakın bir de özellikle Türkiye'de şu an para basımı yavaşlamadı. Yavaşlamayacak. Kötü bir şey de diyemezsin buna. Çünkü Türkiye genişlemekte olan bir ekonomi. Yani para basmak zorunda. Bazıları var sürekli bir faiz artsın, faiz artsın. Ulan faiz artacak ne olacak? Her şey düzelecek mi? Bu denendi. yedi yıl önce fiyat faizler de yükseldi. Bu da çözüm olmadı. Yani ne olacak? Bu kez faiz yükselse ne olacak? Faizler aylık faiz dört buçuğa dörde beşe çıktı. Ne olacak? Bu çözüm mü? Değil. O yüzden bu sistemi enflasyon, önceki videomuzu izleyip enflasyonun nasıl faydalanabiliriz? Bu Türkiye'nin gerçeği. yirmi yıl sonra da böyle olacak dostlar. iki bin krizinde örnek verdim. Türkiye'de kriz eşittir pahalılık. Türkiye'de hatta şöyle bir şey diyeyim. Türkiye'de krizlerde fiyatlar artar. Aksine Türkiye'de fiyatlar ne zaman düşer biliyor musunuz? İşler iyi gittiği zaman, ekonomi iyi gittiği zaman fiyatlar düşer. Bu hep böyle olmuştur. Şimdi ben burada anlatıyorum. Dostumun biri gelip alta yazıyor. Diyor ki üç son üç yıldır. üç yıl böyle değildi dostum. üç yıl önce böyle değildi. Bakın birinci Dünya Savaşı'nı anlattım önceki videolarda. O zaman böyleydi. iki bin bir krizine gittik. O zaman kriz eşittir pahalılık. Özellikle krizlerde ithal ürünler, yani ithal ürünlerin fiyatları daha hızlı artar. O yüzden ben şunu diyorum. Yani dolar almak yerine krizlerde ithal ürünleri almak ya da varlık edinmek daha makul. Çünkü dolar iki üç katı artıyorsa o varlığın fiyatı beş altı katı artabiliyor. Tabi burada hep en önemli unsur neydi? Dostlar, ödeyebileceğiniz kadar borçlanın. Fazla borçlanırsanız o borcu ödeyemezsiniz. O borcu ödeyemezseniz kısa vadede hani ufak bir düzeltme düşüş oldu mu zararına satarsınız. Ödeyebileceğiniz borçlara girip varlık edinebilirsiniz. Türkiye'de aslında enflasyonun bu kadar hızlı artmasının sebebi ne biliyor musun? Her, dedik ya maliyet enflasyonu. Şimdi maliyet enflasyonu, yani herkes şunu görüyor. Her şeyin fiyatı artıyor. Demirin fiyatı artıyor, çeliğin fiyatı artıyor, yağın fiyatı artıyor, şunun fiyatı artıyor. Böyle olunca biz vatandaşlardan olarak kendimizi etki etmek istiyoruz. Yani bu pahalılıktan kendimizi korumak istiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Gidiyoruz şu an acil ihtiyacımız olmayan bir ürünü alıyoruz. Mesela düşünsenize, benim şu an arabaya ihtiyacım yok diyelim. Benim şu an eşimin aracı var. Şu an eşimin aracını kullanıyoruz. Benim arabayla hiç işim yok. Arabayı ciddi manada sevmiyorum da. Ama ben ne yapıyorum? İleride belki bana araba lazım. Uğur diyorum. Sana ileride araba lazım olabilir. Ha, ama fiyatlar da çok artıyor diyorum. Arabaya ihtiyacım yok ama diyorum. Yine de araba alayım. Çünkü şu an iki yüz bine üç yüz bine alacağım arabayı diyorum. Şu an almazsam iki yıl sonra bu arabaya beş yüz altı yüz bin vereceğim diyorum. İşte ne oluyorum? Maliyeti görüyorum. Maliyet arttığını görüyorum. O yüzden ihtiyacım olmayacak. iki yıl sonra ihtiyacım olacak arabayı gidip alıyorum. Bu ne enflasyonu da getiriyor biliyor musun? İşte talep enflasyonu da getiriyor. Çünkü maliyetler artacak diye telaşlanıyorum. Fiyatlar daha da artacak diyorum. Gidiyorum ekstradan araba alıp stokluyorum. Bu da bir talep enflasyonu getiriyor. Biz buna ekonomide öne çekilmiş talep diyoruz. Yani iki yıl sonraki ihtiyacım olan talebi şimdi alıyorum. Ne oluyor? Maliyet enflasyonu üstüne bir de herkes acele ediyor. Herkes şimdiden alayım malı, şimdiden alayım, ileride daha pahalanacak.
Yağ alayım eve, yağ daha da pahalanacak. İşte bilgisayar alayım. Bu bilgisayar on bin lira, seneye yirmi bin lira, bunu alayım. Kamera, aa bu kamera. Bu kamera yirmi bin. Bu kamera mesela şu an seneye otuz bin olacak muhtemelen. E diyorum ki ulan param varken bunu alayım. Para durmasın. Ne oluyor? Bu bir de talep enflasyonunu yapıyor. Yani maliyet artacak diye mesela şu oyuncağın fiyatı diyelim. Bu oyuncağın fiyatı yüz T L. Bu oyuncağın ham maddesinin fiyatı artacak. Bu oyuncağın fiyatı artacak. Ben bu oyuncağı seneye bırakmayayım diyorum. Şimdi alayım diyorum. İşte bu öne çekilmiş talep. Ben bunu şimdiden alıyorum. Aslında ihtiyacım yok. Çocuğum bile yok ama seneye çocuk olursa diye alıyorum diyorum. Ha benim çocuğum var iki tane, o ayrı mesele. Velhasıl dostlar, talebe öne çekilmiş bir talep. Mesela bunu ben de yaşadım. Atıyorum per, evin perdeleri komple değişecek. Ya diyorum niye bekleyeyim ki? Tamam perdelerin durumu iyi ama değiştireyim diyorum. Ya şimdiden fiyat aldım on beş bin liraydı. E diyorum ki seneye Ayşegül buna yirmi, yirmi beş, otuz bin lira vermeyelim. Şimdi bütün perdeleri değiştireyim. İşte bu öne çekilmiş talep diyoruz. Yani maliyetlerden dolayı fiyat artacak diye herkes talep ediyor. Bir de talep enflasyonu geliyor. Türkiye'deki durum bu. Biz bir de stokçuluğu seviyoruz millet olarak mesela. Yani e, hepimizin evinde şu an tuvalet kağıtları dolu. Her yerde. Salonda bile tuvalet kağıdı var. Oturma odasında tuvalet kağıdı var. Kitaplı bir açıyorum, tuvalet kağıdı fışkırıyor. Her yer tuvalet kağıdı. Yani bunu herkes pandemide de yaşadı. Bunlar önemli konular. Lütfen bunları baştan sona dinleyin. Basit ama hiçbirimizin uygulama strateji. Kafanızı şişirdim biliyorum ama ısrarla söylüyorum. Çünkü Türkiye'nin gerçeği böyle olmak zorunda. O yüzden dostlarım lütfen ama lütfen ödeyebileceğiniz borçlarla varlık edinin. Bunun ileriki videolarda aktif gelir pasif geliri gideceğiz. Burada varlık edinmeyi çok daha iyi öğreneceksiniz. Lütfen dostlarım, sizlerden tek istediğimiz, bunları anlatıyoruz. Sizlerden tek bir isteğimiz var. Sayfamızı beğenip yorum yapıp bizleri bu işe daha da şevkle sarılmamızı sebep olabilirsiniz. Çünkü burada ciddi bir e, ekip gücü var. Ciddi bir zaman ayırıyoruz özellikle hafta sonları. Lütfen dostlarım, lütfen bizleri beğenin, yorum yapın, eleştirilerinizi de bekliyoruz ama kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.